Selam gençler, bugün sizlere bakın ben bir tane mod göstermiştim. Şöyle. Gençler, bu modun size nasıl yüklendiğini göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ben kısaca yine modu göstereyim size biraz. Belki görmeyenler vardır. Bakın. Böyle. Bakın. Böyle. Şimdi ben size bu modun nasıl yüklendiğini göstereceğim. Bakın. Ondan sonra böyle değişik değişik şeylerimiz var. Eşyalarımız. Böyle bir kılıç var. Kevin 1545 diye bir kılıç. Bir dakika. Ben şöyle sizin görmeniz için böyle bir şey yapayım. Bakın şu anda kollarımı yok ettim. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunu takma sırasında bakın. Ben kendime normal kolumu taktım, bakın aldım kolumu. Şimdi bunu aktifleştiriyoruz. Sağ tıklıyoruz. Sonra bakın burada yıldırım var. Bakın. Bu çalışmıyor. Bakın normalde çalışıyordu. Belki size çalışır. Bakın öyle. Ondan sonra bakın şunu ver bana. Sonra bir de şöyle git. Burada bir sürü de blok var. Şunu da ver. Ya bir dakika arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde.
Böyle. Bakın yine kollarım gitti gördüğünüz gibi. Şimdi şunu alıyorsunuz. Böyle enterlıyorsunuz bakın. Şu anda kollarımız böyle oluyor. Önüne geliyoruz. Şuna tıklıyoruz. Bakın burada bir sürü şey var. Yıldırım. Her şey var. Bakın. Mesela şunun üstüne bakıyoruz. Sarı haritadan geleyim. Bir dakika. Şuraya şuradan bir tane bakın. Gördünüz mü? Biraz sonra bakın bir zombinin üstüne gelip şöyle sapla diyorsun. Bir dakika. Bak. Şu anda zombinin kafasına böyle kolumuz böyle değişik bir şey oluyor. Şöyle kollarımız gitti. Tamam. Neyse işte bu modu şimdi size nasıl indirildiğini göstereceğiz. Öncelikle YouTube'a girmeniz gerek. Bir dakika. Bir dakika şöyle. Gençler bakın YouTube'a şöyle bakın şu parantez içine aldığımı şu mavi yazılan yerlerin hepsini yazmanız gerek. Buraya gençler. Sonra bunu enter diyorsunuz. Bakın en üstte şöyle Borolo Mod rolmine V4.5 yazıyor. Bunu tıklıyorsunuz.
Sensodyne Promine
Bir dakika gençler. Şimdi gelecek.
koruyucu bir etki sağlıyor. Belçika çikolatası ve kurabiyesiyle yeni
Ben geçeyim reklama. Bakın. Burada videoyla alakalı yapacağınız bir şey yok. Açıklamaya geliyorsunuz. Bakın daha fazlası yazan yer var ya. Bakın şurada daha fazlası yazıyor. Burada Borolo Mod V4.5 Bedrock linklinin altında daha fazla göster yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Burada bir link var. Bakın. Direkt şuna tıklıyorsunuz bu linke. Bakın. Sizi böyle bir yere atıyor. Burada şu saniyeyi beklemeniz gerek. Burası mavi olunca mavinin üstüne basıyorsunuz. Şimdi bu indirilince aça basıyorsunuz. Sonra Minecraft var. Minecraft'ta yalnızca bir defa diyerek giriyorsunuz. Şimdi gelecektir.
Neyse ben gidince size gösteririm. Bakın ben indirdiğim için bende şey olmadı ama size olacaktır. Sonra geliyorsunuz. Bakın benim indirmediğim bir dünyam. Mesela şu dünyaya bir girelim. Daha dur dur dur. Bu değil. Şu dünyaya mesela dünyanın yanında bir kalem gibi bir şey var dostlarım. Oraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya geliyorsunuz. Şunu çıkaralım. Buraya şöyle bakın sizde şöyle bir şey olacak. Burada Borolo mod V4.5 yazacak. Altında da Borolo kod V.4.5 V5 değil by rolmine yazacak. Onu aktifleştiriyorsunuz gençler. Her iki yerden de aktifleşti. Artık oyun oynamaya hazırsınız. Şimdi gidelim bir oynayalım. Gençler şimdi gireceğiz. Bakın bir de üstte Minecraft yazan yer Borolo mod rolmine yazıyorsa olmuştur demektir. Şimdi girelim bir. Geldik. Bir dakika. Şöyle. Heh. Tamam geldik. Şimdi bakacağım olmuş mu diye. Olacaktır büyük ihtimalle zaten. Olmama ihtimali yok. Bundan sonra bakalım şimdi geçer. Evet bakın burada bir sürü şeyler var. Kılıçlar falan var. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü isimler falan da var. Bakarsınız zaten. Bakın ben size böyle gösteriyorum. Zaman saati falan var.
Bakın böyle sağ üstte beni görebilirsiniz. Ay. Sol üstte bakın. Sol üstte ben varım. Bakın. Benim karakterim var. Bakın oradan beni görebilirsiniz. Bakın böyle. Böyle. Zaman saati var. Bakın. Ben bunu aktifleştirince bunlar falan hiçbir şekilde kımıldayamaz. Sadece ben onları vururum, böyle kımıldatırım. Böyle. Burada daha bir sürü şey var. Toprak yapabiliyorsunuz falan. Bakın. Öyle. Ondan sonra şöyle. HyperX'i var mı? Bakın. Bakın yine beni sağ üstten görebilirsiniz. Bakın. Bir dakika. Bakın beni görebiliyorsunuz sağ üstten. Gözlerim böyle ateşli ateşli oluyor. Bakın size böyle de göstereyim. Sonra lazer atabiliyorsunuz. Bakın istediğiniz moba doğru lazer atabilirsiniz. Normalde yine çalışıyor. Şimdi çalışmıyor. Ya çalışacaktır. Bunda her yere lazer yaptırıyorum. Böyle gençler. Siz istediğiniz gibi bakarsınız. Gelecek bir dahaki videonun konusunda yorumlardan bakarak bakacağım. Ona göre yapacağım. Böyle güzel yani. Kötü değil. Bayağı iyi bir mod. Yapımcısı ben değilim. Yapımcısının adını açıklamaya koyarım. Linkini de koyarım belki direkt. Eğer koyabilirsem koyarım gençler.
Neyse, görüşürüz. Ve hazırsanız. Hazırsanız. Bye bye.